Game Clock'tan herkese merhaba. Ben Kaan, yanımda da Emre var. Ve bugün sizlerle One İn The Chamber H D oynuyoruz. Neden H D e, diye sorarsanız daha önceden H D demedim de.
Saçmalama Kaan. H D yükleyemezsen rezil olacaksın.
E, evet o da doğru. Daha önceden H D yüklemeyi bilmiyordum açıkçası. Yani daha yeni öğrendim.
Evet. Bana sorsaydın söylerdim sana.
Hayır. Ya of.
O ölen adam sen miydin?
Hayır.
Hop adamı ıskaladı. <laughs>
Adam öldürdüm.
Hop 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 ıskaladım.
Emre, adam öldürdüğünde ok alıyorsun bu arada, haberin olsun.
Biliyorum. Fark ettim.
Bu da yeni gelmiş. Bence çok...
Yo, dün de böyleydi.
Hayır yani e, dünden önceki günlerde hiç şey yoktu. Böyle bir şey yoktu.
Ah. Bug oldu. Duvarda takılı kalan oku aldım.
O adam öldürdüm yine.
Ben tuvalete saklandım.
Ne? Hayır.
Tuvalete saklandım.
Okladılar beni ya.
Redstone'lar ne işe yarıyor? Adam başka yere vuruyor, benim canım gidiyor ya. Lan ben kanalizasyona giriyorum.
Adamla daha önce, önceyim.
Hop ıskaladı.
Oo, yine daha önceyim. Ben ok prosuyum beyim. Ho ho ho.
Gel gel kanalizasyonda buluşalım, gördüm seni. Yanlış yöne gidiyorsun.
Heh, tamam. Seni öldürmeye çalışan adamı öldürdüm. Emre yardım et.
Hayır, beni öldürmeye çalışan adam o değil.
Emre yardım et.
Hop.
Ah tamam.
Diğer onlar kapışıyor, bir sorun yok.
Tamam. Süper.
Çekil. Sana ok atacağım yanlışlıkla.
Tamam.
<laughs> Oo süperdi o.
Tamam.
Tamam gel gidelim. Kimse bizden şüphelenmiyor.
Evet. Aynen. Adam var. üç, iki, bir sağa dön. Bir daha sağa dön.
Hiç kimse yok.
Bak şuraya çıksak çok güzel olur ya.
Çekil. Nereye?
O şurada katli toplu inti intikam var.
Şu adamı vuracağım. Oo headshot. Ah ıskaladım.
Aynen. Gel adamı atlayıp alıyoruz.
Hayır hayır. Ben kek yiyorum. Çıktım.
Emre yardım et.
Neredesin sen? Okum bitti.
Benim de okum bitti. Kanalizasyona girerim yine.
Ben zaten kanalizasyondayım hala.
Hiç atlamadın mı?
Yuhu. Hayır atlamadım dedim ya.
Acıktım, kek yedim.
Hayır.
Acıkmıyorduk burada.
Hayır. Öldüm. Seni geyik insan seni.
Kaan burada acıkmıyordu.
Bu arada beyler yeni bir seriye başlıyoruz.
Geyik yapma.
Ee, Geyik Survival diye. İlk bitti mi?
Yanlış söyledin.
Oy, yine O üç.
Modlarla G X Survival.
Yine aynı server. Girdin mi?
Hayır, giremedim.
Aynen. sekizi dene.
Girdim.
E, tamam. E, biri çıkar.
Çıkayım mı?
Yok, çıkma.
Abi videoda olduğumuzu unuttum, şarkı söyledim.
Evet. H V M C nokta com'un altta da reklamı gözüküyor.
Alo, orada mısın?
Evet, buradayım.
İnternet koptu sandım.
Hı.
Konuş, konuş arada bir.
Tamam.
İnternet koptu sanıyorum sürekli.
H V M C'nin serverındayız. Bil, e, bilenler ya da bilmeyenler.
Aa, başladı burada Kaan, çıkayım mı? Giremedin sen.
Aa evet. Çık.
Ama çok güzel bir yermiş ya.
Ama çık.
Nasıl çıkıyorduk unuttum.
Hub yap. Pub değil, hub.
<laughs> Pablo hava karıştıran insan.
Evet. bire.
O benim.
bir bir bir.
Hop, giremedim.
Full. Tamam neyse.
Sen girdin mi?
Girdim. Şap.
Yo, ben de girmeye çalışıyorum.
Girersin. Çünkü sürekli çıkıp çıkıp giriyorlar.
Aa, boşaldı ama giremedim.
Hı.
Çok saçma.
Evet, fark ettim. Bir de bunun bir problemi var. Ee, çıktığını anlayamıyorsun. Has left yazmıyor. Has joined yazıyor. Ee, yazayım hemen. Alt F dört for free on bin tokens. Haydi gir. Ya giremedin. yüzde yüz. Oo, bu da çok güzel map'ti ya. Of.
Oo, oo, on beş kişi ama giremiyorum. Nasıl?
Haydi on iki on iki on iki.
Girdim. Girdim girdim girdim. Ho ho.
on iki. on iki. Emre on iki.
Ya ben girdim bile ama.
Emre. O server in game. Şu an oyundalar.
Biliyorum ama girdim.
Ya tamam, ben o, onun oyunun içinde değilim.
Ölü olarak değil ama. sekiz mi?
Gir, ya ben çıktım sen şeysin diye. Çabuk çık, dokuza gir.
dokuz. dokuz. dokuz restarting diyor.
Evet, basılı tut. Ya of, yanlışına girdim.
Hadi gel şeye girelim sekize.
sekiz.
In-game'miş ama ya.
Of.
Ben dokuza girmeye çalışıyorum hala. Bakalım başka var mı?
Bak şurada restarting var. Ee, otuz altı.
Ha gördüm. otuz sekiz değil mi?
otuz sekiz. otuz sekiz. otuz sekiz. Çabuk basılı tut.
Tamam.
otuz sekize basılı tut.
Giremedim. Sen girdin mi?
Hayır ben de giremedim.
otuz yedi.
otuz yedi.
Girdin mi?
Ah giremedim ben. Sen girdin mi?
Hayır. Ha tam. Of ya yine in game.
otuz, otuz beş, otuz beş,
Bekle.
otuz beş.
Gördüm. Koştum.
Ben giremedim.
Ben de giremedim.
Başka ne var? Şu var.
Ha gördüm. Y- on dört.
O- on dört. on dört. Tıklayamıyorum ya. Böyle bir basılı tutunca bir süre.
Evet. Giremedim ya sen.
Ben de giremedim.
Ben girdim.
on dörde.
Hı?
Dur ben de girmeye çalışıyorum. Ya bir yerde bedava tokenler var filan desene birine.
Girerdin.
Ah girdim.
Alt. Aa girdi. Uzun bekleyişin ardından Emre'nin gelmesiyle kutluyoruz.
Sen girmek için daha fazla bekledin bence Kaan.
Evet. Hayır, ben daha az bekledim.
Hayır hayır yani girer girmek için beni beklediğinden daha fazla bekledim.
Evet.
Mushroom Island'a benziyor bura.
Ne? Evet. Aa seni gördüm.
Hayır hayır şeker. Ben de seni.
Gel.
Şeker hadi yiyelim. Adam Kaan dikkat et.
Dikkat et.
Öldüm senin için. Aa gördüm seni yakınındayım. Ölme ölme. O öldürdü.
Ho.
<laughs>
Hayır.
Iskaladım adamı. Adamın çok az canı kaldı ama bana ok attı. Kaan ismini gördüm bekle geliyorum.
Dur bir dakika. Şurada adam katliam var.
Öldüm.
Hemen ölüyorsun ya.
Ne yapayım ya? Arkamda biri pusu kurmuş.
Hayır.
Spawn yerlerini biliyor insanlar.
Aynen ya.
Adamlar spawn yerlerini biliyor orada pusuyorlar.
Bir kız arkamdan daldı.
Nasıl oldu bilmiyorum ama benim iki tane okum var.
Olur. Adam öldürdüysen öyle oluyor.
Yo yo. Yani yerden aldım bir tanesini.
Oha. Öldüm.
Hop ıskaladım. Ya dinozor. Ha bu adamı ben videoya başlamadan önce görmüştüm. Oh ok ıskaladım.
Lan! İki kişi birden daldı.
Bana da. <laughs>
Ya biriyle dalaşırken diğer...
Ah Kaan, yanlışlıkla sana ok attım. Iskaladım ama en azından.
Neredesin?
Çikolata nehrindeyim. Çikolata nehrine kaçıyordum da öldüm.
Hayır. Kaçıyorum. Ben kaçıyorum Emre.
Hadi gel Çikolata nehrinde buluşalım köprünün altında.
Tamam gel. Gördüm. Seni gördüm. Hazır mısın? Arkamızda iki tane adam var.
Hop, vurdum adamı.
Birini öldürdüm.
Ama ok almadım.
Oo, bir tanesini daha öldürdüm.
Vurdum ama ok almadım. Ah, vuruldum.
Nasıl vuruldum ya? Oo, şuradan bir adam pusukuruyormuş.
Aa, ben dağdayım.
Bir kalbim var.
Çikolata dağındayım. Buradan herkese ok atacağım. Aa, ölmüşüm ben.
Ben de öleceğim. Yüzde yüz. elli saniye.
İki kişi kaldı.
Oo, süper.
İki. İki kişi kaldı senin dışında. Seni seni bulamadım hala. Bir yere mi saklandı?
Öldüm. Öldüm. Atlıyorum. <laughs> Neyse, son bir turumuz var. Ondan sonra çıkacağız. Yani her zaman üç tur yapıyoruz.
Hmm. Survival çekeceğiz.
Evet. Geyikli.
Geyikli modlu survival.
Of, server server buldum.
Ya geyikli dediğimiz şey öyle teknik şeyde.
otuz yedi otuz yedi otuz yedi.
otuz yedi mi?
Hmm, Giremedim ama.
Tamam. Ya gene pub yazdım ya. E, bu arada geyikli dediğimiz öyle geyik sohbet olan değil.
Ah, şey otuz beş otuz beş otuz beş.
Biliyorum kanka, görüyorum. Geyik dediğimiz öyle sohbet anlamında geyik değil. Şey. E, hayır giremedim.
Girdin mi? Ben de giremedim.
Şey yani öyle öğretmek için oynamıyoruz. E, Öğrenirsiniz tabii.
Ay şey, neye girdim ben?
Böyle garip garip modlar var da. on altıya o otuz beşe girdim ben.
Oha, otuz beşe mi girdin sen? Ben başka bir server'a girdim.
Atıldım ama.
Tamam, otuz yediyi dene.
otuz dört, otuz altı,
Ha, otuz sekizi dene.
otuz sekiz full.
Tam. Basılı tut.
on altı kişiden fazla olmalı bence.
Aynen. otuz iki.
Ha, otuz iki, otuz iki. Aa, tıklayamıyorum. Tıklayamıyorum. Hayır, hayır. Oh, girdim.
Girdim.
Ben de.
Oo, ikimiz de girdik. Oh, Autumn. Ee, şu yapraklı harita var ya, o. Ya bu çok zevkli.
Hmm.
E, zevkli. Bu arada benim serverım açılıyor. Hepinizi beklerim. Yani elli kişideki hepinizi bekleyemem.
Hmm.
Ee, şu an üstüne e, uzun uzun gidiyorum yani. Bitmek üzere. Mob Arena var.
Evet, benim benim yaptığım bir harita var. Devasa büyüklükte.
Ama onu da katmayacağım Survival Games'e.
Kat ya. Kat.
İlk başta katamam. dört tane ilk önce ilk önce sadece dört tane map, map yükleyebiliyorum.
Kat emrediyorum. Emrediyorum sana.
O yüzden dört tane map için şey olmaz. Oo, süper. Emre sen neredesin?
Ben kamptayım.
Tam yanına geliyorum.
Çadırın içine saklandım. Çadırın içine saklanamadım daha doğrusu.
Gördüm.
Ha gördüm. Ok atıyorum sana. <laughs> Şaka şaka.
Gel şurada adam var.
Hop.
Ya. Üf.
Dur şu adamı vuracağım.
Oha. O adam pro.
Vuramadı.
O adam pro.
Of, arkamdan biri çok pis vurdu. Uçtum.
Bir dakika. Of.
Kulaklığı ters takmışım. Nereden ok geldiğini anlayamıyorum o yüzden.
Bir dakika.
Adamın biri A F K, e, video mahvoldu.
Bir dakika. Of. Durdurmuştum.
Ha, devam etti.
Devam ettirdim şimdi. Ben o kadar akılsız değilim. Artık ezberledim ne zaman durdurabileceğimi.
Ya hep pusuyorlar ya.
Pusu mu?
Hı, hep pusuyorlar.
Ben pusu kurmayı çok seviyorum ya.
Hop. Iskaladım adamı.
Oo, bir adam
<laughs> Adam dibimde ıskaladım. O da beni ıskaladı.
bir adam sektirdim.
Eliyle vurdu. Eliyle vurunca öldürdü beni. Nasıl oldu o? Canım fulldü.
Aa, arkamdan öldürdüler. Geri geldik. Geri geldim. Ama e, videoyu durdurup durdurup durdum. Bir problemden dolayı. E, öldün.
O hala hayattayım. Hala hayattayım.
Öldün. Öldün. Neyse.
Şimdi öldüm.
Neyse beyler. E, bildiğiniz umarım sevmişsinizdir.
<laughs> Aa, ama uçamıyorum.
Bu arada neden pusu kuruyorsunuz ki? Neden pusu kuruyorsunuz ya? Neden pusu kuruyorsunuz? Sizin bizle derdiniz ne? Ee,
Pusmak yasak.
kusmak yasaktır.
Of, çok fena vurdum adamı, gördün mü?
Emre görmüyorum çünkü. O Emre sen ölmemişsin.
Ölmedin mi sen? Evet, ben ölmedim dedim ya. Kaç canım var ama bilmiyorum.
Red, kaç tane redstone var sende?
Bir tane.
O bir canın kalmış. Arkandan da adam geliyor.
Aa, koş koş koş. Hop hop hop.
Okun var mı?
Var. Yok. Aa, aa boost yaptı adam, ne güzel. <laughs>
<laughs>
Onlar orada kapışsın.
Oo.
Oo. Of, vuruldum ya.
<laughs> Neyse. Ee, beyler <laughs> klavyene lanetler olsun.
Klavyem yüzünden her şey.
Herkese iyi günler.
Ee, bana yenisini gönder.
Emre yeni klavye e, gönderiyoruz.
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım.
Adresi de veriyorum video linkinde. Adresi bilmiyorum.
Ya, şaka yapıyorsun değil mi? Adresi bilmiyorsun, doğru.
Evet, şaka yapıyorum. Bilseydim verirdim. Neyse. Ee, e, umarım beğenmişsinizdir.
Ben seni biliyorum ama.
İyi oyunlar, iyi günler.